Evet, yanılmıyorsam yayındayız şu an. Yayınımız başladı. Tamam. Herkese mutlu, sağlıklı bir pazar günü dileriz. Maçlara saatler kala, çok az ve kısa süre kala tahminlerimizi yapacağız. Bazı arkadaşlar özellikle cumartesi videosunu gelmedi mi, gelecek mi diye birçok soru sormuş. Hani bu canlı yayınlarımızın tekrarını zaten bundan dolayı yapıyoruz. Takip etmeniz yönünde tavsiyem var. Tabii ki bu formata belki de çok fazla alışık olunmadığından dolayı böyle bir sıkıntı yaşanmış olabilir. Bunu da baştan söyleyeyim ki zaman zaman böyle devam edeceğiz. Bu bakımdan bildirimler önemlidir. Mesela canlı yayın bildirimi geldiyse sonrasından tekrarını izleyerek tahminlerimize ulaşabilirsiniz. Tabii bülten başında beğenileri hatırlatalım. Şöyle güzel bir beğeni gönderelim arkadaşlar. Hemen bakacağız neler yaptık, neler konuştuk, neler söyledik ya da bugünkü maçlarımız neler, analiz ve yorumlarımıza geçeceğiz ama beğeniler konusunu önemli olduğunu vurguluyorum. Bakın bunun açıklamasını da şöyle yapayım. Mesela dünkü videomuz işte 2000 bandına yakın izlenmiş ama toplam 7000 gösterim olmuş. Yani zaten toplamda 7000 gösterilen YouTube tarafından bir videonun yani 10.000 izlenmesini bekleyemezsin. Beğeniler, yorumlar bu bakıma önemlidir. Bundan dolayı diyorum. Çok fazla da uzatmıyorum ya da işte illaki gönderin falan demiyorum ama hatırlatıyorum. Çünkü bu çalışmaları daha fazla istiyorsanız ya da bu platformda devam edeceksek, burada olacaksak bunları en azından destek vermeniz konusunda uyarımızı ve hatırlatmamızı yapıyoruz. Yoksa çok beğenileyim falan öyle bir <laughs> ego tatmini değil. Bunun amacı bu. Algoritma böyle olduğu için. Her neyse geçelim dünkü sonuçlarımıza. Evet, yani güzel bir cumartesi gününü geride geçirebildiğimizi söyleyebilirim. Şimdi Altay Malatya maçına maç sonu 1 yorumladık. Ev 1.5 istedik. Oranları risk attık 1.90'lardan. Altay kazandı. Salernitana Sassuolo maçına ne demişsek artık. Yani ilk yarı 1.5 üst, maç sonu 2.5 üst, deplasman 1.5 üst. Union Berlin Stuttgart maçı maç sonu 1'e oranı risk attık. 1.90'lardan tavsiye ettik ama bundan kazandık. O Stuttgart'ın son dakika golünü nasıl kazandığımızı az sonra sizlere anlatacağım. Trabzon Göztepe maçı karşı gol var. Çok net, güzel, yalın, sade bir şekilde. Mönchengladbach Hertha Berlin maçında da işte yine burada iddianın azizliğine uğradık. Bak hatta bunu önemli tercihlerin arasına aldık. Katıl grubumuza da koyduk. Ev 1.5 üst videoda da yorumladım. Varsa diliyorsanız böyle alın diye ama açılmadığından dolayı maç sonu 1'e 1.45 açılan bir maçın ev 1.5 üst tercihi yoktu. 2.5 üst risk attık biz de. Ev 1.5 üst geldi ama 2.5 üst olmadı. Ha, direkten döndü bak. Net kaçtı o ilk yarının sonunda, hatırlayın Turan mıydı onun kaçırdığını. Ama futbolda bu da var canım, kaçırıyor, ne yapacaksın yani, direkten de dönüyor, iki direk var. Olması çok muhtemeldi. Olmadı, analiz bakımından cuk oturdu hepsi zaten. Zulte Eupen ikinci yarı daha çok gol olur, alsana 1.80 1.90 oran ve Milan Empoli ne demiştik? Milan maçını risk atıyorsak ilk yarı 1'ini atarız. 1.70 oranı vardı. Yine tam isabet geldi. Tabii katıl grubumuzda da bakın şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Biliyorsunuz ben böyle işte günde 86 kupon yaparak devam etmiyorum. Hani bunu abartarak söylüyorum tabii, 3, 5, 10 diye değil. Tek maç atabileceğiniz maçlar Salernitana, Sassuolo, Mönchengladbach, Hertha Berlin 2.5 üstleriydi. 1.5 üst kuponumuza 3 maç aldık. Güzel oranlarda 2 oranla 1.5 üst kuponumuz yine geldi.
Gece kuponu da yaptık ekstradan. Bu da 2'den fazla oranıyla Milan Empoli maçının ilk yarıdaki bir golü, Kulüp Brugge'un galibiyeti ve Heerenveen'in bir handikapta maç sonu 2 tercihimizde katıl grubumuzda yapmış olduğumuz günün özetiydi. Tabii ki de ideal maçlarımızı kombinleyip diliyorsanız günün kuponunu oluşturabilirsiniz diye Mönchengladbach maçında belirttim. Ama dediğim gibi ev 1.5 olsaydı, açılsaydı bu oran net bir şekilde yine full çekmiş olacaktık. Totale bakarsan şöyle bakıyorum işte hani belki 25-30 gol beklediğimiz tüm maçlarda bir gol, Mönchengladbach maçının bir golü noksan olmuş oldu bizim açımızdan. Arkadaşlarımız zaten yine birçok Instagram'dan, Telegram'da özel konuştuğumuz ya da Telegram gruplarımızda teşekkürlerini ilettiler. Göstermiş oldukları ilgiden dolayı da bu bakıma ben de herkese fazlasıyla saygılarımı iletiyorum diyelim. Tabii şimdi geçeceğiz maçlarımıza, nasıl yorumlayacağız? Şöyle bakacak olursak. Bu arada yine skor tahminini video yayın bittikten sonra yorumlar kısmına sabitleyeceğim. 3 maçın skorunu isteyeceğiz sizden. Zordur. Yani burada 3'te 3, yani illa ki bir defa denk getirseniz büyük başarıdır zaten ama kendiniz de test edebilirsiniz. 3'te 3 doğru tahmin yapan herkese 1000 TL hediye çeki herkese olacak. İşte form alırsın, şu alırsın, bu alırsın, ne istiyorsan. 3'te 2 yapan herkes de yine Telegram grubumuza dahil etmiş olacağız. Böyle bir çalışmamız var. Renk katmak adına diyelim ve Fiorentina Bologna maçıyla başlayalım. Tabii arkadaşlar şöyle günün erken saatlerinde 14.30'da başlayacak. Kesinlikle kolay bir maç olmayacak olsa da belki açılan oranın bir tık yüksek kalması ki derim Fiorentina iç sahada büyük takım küçük takım fark etmeksizin performans gösterir. Ama son 3 maçında evet zor bir fikstürden çıktı. Verona olsun, Juventus olsun, Sassuolo olsun muhtemel puan kaybedebileceği maçlarda ve Bologna. Hani orta seviye bir takım. Çok düşmeyle alakası yok. Yukarı kısmıyla alakası yok. Ve hala 6.lık ya da pardon ilk 5 iddiasını kaybetmeyen Fiorentina'nın iç sahada boş geçmeyeceği maç olarak görüyorum. Oranda 1.45 açılmış maç sonu birine günün erken saatlerinde, öğleden sonra saatlerinde değerlendirilebilecek bir maç olarak duruyor. Aslında sakat ve cezalı kısımlarına da baktım. Bakın Bologna'da önemli diyebileceğimiz 3 eksiklik var. Bonifazi, Theate ve Dominguez bu maçta yer almayacaklar sakatlık ve Theate'nin cezasından dolayı. Buna rağmen de fena sayılmayacak, risk atılabilecek bir oran var Fiorentina'da. Diliyorsanız değerlendirebilirsiniz diyorum. Bu maçla ilgili tahminim böyle olacak. Şimdi bir diğer maçımız Leverkusen Köln. Tabii dikkat edeceğiz. Yani burada en fazla dikkat etmemiz gereken nokta zor bir Atalanta maçından çıkıp yine Perşembe günü Atalanta ile rövanşını oynayacak olmaları. Ve yine kadroya baktığımızda Leverkusen'de Bellarabi ve Schick bu maçta yer almayacak. Bellarabi bir ihtimal oynayabilir. Şüpheli duruyor. Hani maç saatinde belli olacak ama oynamama ihtimali göz önünde bulunduracağız. Fakat ben de şöyle diyorum. Zaten her şey ideal ve yolunda, rayında olsaydı da Leverkusen'in kendi sahasında açabileceği oran 1.25'i geçmezdi. Şu an bakıyorum yine 1.45.
Ve şöyle bakmak lazım. Avrupa Ligi mi Bundesliga mı? Yani hani bazen olur ya takım işte Avrupa Ligi'nde kritik maça çıkıyoruz. İşte lig maçımızda rotasyona değil. Yani böyle değil. Bundesliga, Serie A, işte Premier Lig, Major liglerde, büyük liglerde lig maçına falan öyle rotasyon olmaz. Yani her zaman söylerim 3 puanda bile müthiş rakamlar, müthiş paralar dönüyor bu liglerde. Ve Leverkusen hala bu ligde 3. takım olduğundan dolayı yukarıları hep zorlayacak. Belki Avrupa Ligi daha önemsiz bile olabilir. Zaten ilk 4 Şampiyonlar Ligi'ne kalıyor falan Bundesliga'da. O yüzden ben onlardan yine istekli bir oyun, arzulu bir oyun bekliyorum ve 1.45'ten riske atılabilir diyorum. Köln'ü yaban atmıyorum. Bak hani öyle Köln küçümsenecek falan değil. Deplasmanlar içeri dışarı her zaman ters köşe yapabilir. Ama Leverkusen'in yine kalitesiyle belki zor da gelebilir. Bir galibiyet bekliyorum diyerek bu maçın yorumunu da bu şekilde yapalım. Şimdi Betis Atletico Bilbao. Ya arkadaşlar bu maç kesinlikle hani kolay maç değil. Analizi ve yorumu da bir tık zor durabilir. Hani şöyle bakıyorum. Zaten oranlara da yansımış. Ve Betis'in oyunu. Hani bir ara var diye geçen sezondan ve bu sezonun başında devam edip gelen bir oyun. 2011'lerin onun Barcelona'sı gibi, küçük Barcelona gibi çok pas trafiği böyle işte akabinde gelen organize ataklar, hücumlar, öyle duran top golleri falan da değil. Hani korner at, orta gol, işte serbest vuruş öyle değil. Organize falan ama bunlardan biraz son dönem sanki şöyle o uyumu, o sinerji, o kaybetmiş gibi duruyorlar. İşte hani Fekir falan eyvallah, hani bazen maçlarda yedeği çekti, bunu oynatmadı. Teknik direktör de farklı arayışlara gitti. Belki takımın genel havasını bunlar da bozmuş olabilir, uyumunu her ne dersen de, ama sonuca bakarsan hala 5. sıradalar. Ve Atletik Bilbao cephesinden bu maçı ele alırsak dalgalı olarak gidiyorlar. Genellikle iç sahada daha iyi olan bir takımdır ama deplasmanlarda da yani şöyle değil. Kendinden daha zayıf olan takımlar kontrol oyununu Atletik Bilbao oynadıklarında başarıya ulaşabilirler. Ama kafa kafaya geçebilecek maçlarda Bilbao'nun önemli ölçüde performans sergileyebileceğini biliyoruz. Daha öncesinde gördük bunu. Kolay teslim olmayacaklardır. Peki sonuca gelelim. Ne alabiliriz derseniz bakın bir ilk yarı 0 denemesi olabilir. Yani ben böyle çok pozisyonu çok hızlı geçebilecek maç bekliyorum. Oran risk açısından ilk yarı 0-0 denenebilir diyorum. 2'ye yakın 1.95 oran açılmış. Fakat yine burada yani diliyorsanız böyle daha idealinden, ya baktım zor tercihler olduğundan dolayı en mantıklısı belki bir handikaptan Bilbao. Yani 0-2 çifte şansa tekabül ediyor bu da. 1.42'den risk atılabilir ya da değerlendirebilir. Artık nasıl düşünüyorsanız diyelim. Böyle bir tercihi de sizlere bu maç bünyesinde sunmak istedim. Tabii ki yani yine böyle zevkli geçmeye bir golle açılabilir gibi. Bir golden sonra zevkli geçmeye aday bir maçmış gibi duruyor diyelim ve Alanya Fener maçıyla devam edelim.
Karşılıklı gol var, oynamayan kaldı mı? Yani önce bunu sorayım ben. Var mı oynamayan, 2.5 üst almayan, gollerine gitmeyen, farklı düşünen var mı? Ya yoktur. Şimdi ben burada ne kadar bu maçı nasıl <laughs> değerlendirirsem değerlendireyim bu tarz denemeler olacak, mantıklıdır diyorum. Fakat şimdi Fenerbahçe sizi çok fazla aldatmasın. Yani bu ne demek oluyor? Böyle Trabzon maçına çok iyi başlamıştı. İşte 10 kişi kalmasına rağmen basmıştı. İşte Fenerbahçe'den her şeyi bekleriz. İşte bu oyun oynadıysa burada Alanya'yı da yener. Değil. Şimdi Trabzon sezon finaliydi. Fenerbahçe sezon finalini Trabzon maçıyla yaptı. Kendi iç sahasında işte ezeli rekabette, o da prestijde ne dersen de o maçta yani tüm her şeyini kullanacaktı. O motiveyle çıktı maça. Şimdi Alanya maçı tamamen farklı bir maç. Zaten Alanya cephesinden incelersen yani onların da aynı şekilde yani 5. sıradalar. İkincilik ihtimalleri işte var. Tabii zorlayacaklar. Üçüncü de önemlidir. İkinci de ya önemlidir. Ne kadar yukarıda bitirsen bitireceksin bu ligi. Ama daha çok Fenerbahçe'yi yenme yönünde motiveler olacak onların da. Mesela bir Antep maçı motivesi değil. Ya da Alanya'da bir Adana Demir maçı gibi değil. Çünkü Alanya büyük takımları kendi iç sahasında oynarken, deplasmana giderken daha farklı. Çünkü bünyesinde de o yıldız ve kaliteli futbolcular da var. İşte Emre Akbaba gibi düşün. Bu tarz oyuncular olduğundan dolayı ya da yabancıları da aynı şekil. Kaliteli yabancıdan kurulu bir takım olduğu için büyük maçların motivesi daha farklı olabiliyor. Aslında ben burada Alanya galibiyeti belki risk atı 2.20'den fazla oranı var ama hani direkt de böyle gitmeyeceğim. Çünkü Fener'e de tabii bir daha bakacağız. Böyle maç başlayacak. Bir Fener nasıl başlıyor, nasıl gidiyor onlara bakacağız. Onları bir izleyeceğiz maçı. Fakat bak ne diyorum? Ben burada var olmazı, işte goller olmazı meşrulaştırmaya çalışmıyorum. Ama deplasman 1.5 gol altı. Fenerbahçe 2 gol atamaz tercihi de belki 1.50'den fazla oranıyla değerlendirilebilir diyorum. Bu maç için nasıl düşünüyorsunuz? Öyle oynayın. Belki başka bir kuponla da bu tercihi riske edebilirsiniz. Yani illaki biliyorsunuz Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş maçları varsa biz bunları yorumumuza katıyoruz. Ben de böyle değerlendirdim. Kendimi daha çok canlıya sakladım. Ama maç öncesinden Fenerbahçe 2 gol bulamaz şeklinde, çünkü bir Trabzon maçı performans falan beklemiyorum. Bakalım yani yanılabiliriz ya da duran toplara korner olur, gol olur. Serbest ortaya atılan karambol toplardan da goller çıkmasa bazen de öyle oluyor. Buna da yapacağım bir şey kalmıyor. Sen ne kadar yorum ve analiz yaparsan yap diyelim ve bir diğer maçımıza geçelim. Şimdi Lyon Rennes maçını yorumladım. Niye bunu da aldığıma bakacak olursak arkadaşlar, bakın bu maçla alakalı şu veriye dikkat etmemiz lazım. İki takım da Perşembe günü değil mi? Hem Lyon hem Rennes maçlara çıktılar ve ikisi de deplasmana gittiler. Biri Porto'ya gitti, biri İngiltere'ye Leicester deplasmanına gitti. Yine Perşembe günü de maçları var. Şimdi bir analiz ve yorum yaparken ya da bir oran çıkarırken bunu mantıklı bir Sonuca dayandırman gerekiyor. Ya da yüksek oran da böyledir. Hani ben 3 oran 5 oran hani size skor demememdeki ya skor çok önemli değil derim benim açımdan. Niye? Genelde skor tahmini 1-1, 2-1, maksimum 3-1 üzerinden yapılır. Mesela ben bu maçta 6-1 skor, 6-0 skor bekliyorum diyemezsin Bayern Münih maçları hariç. Şimdi burada eğer iki takım günümüz şartları, beslenmeler onlar bunlar çok önemlidir. Artık böyle 3 günde bir maçlar hani çok önemli de bulunmuyor özel üst düzey takımlar için. Ama yine de belki 60'tan 70'ten sonra durağanlaşan, temposu düşen, belki biraz daha yorgunluklar, sakatların ön plana çıktığı maçları izleyebiliyoruz. Böyle sık maç performanslarında. Farklı bir tercih ve yüksek oran denemesine gideceğim. Onu anlatmaya çalışıyorum. Tabii ki bu maçın da aslında goller, işte Lyon galibiyetleri muhtemel seçenek olarak dursa da maç bazında hızlı başlanabilir. Goller ilk yarıdan da gelebilir. Maç sonuna doğru işte 65-70'ten sonra daha durağanlaşan, daha sakin bir oyun da izlenebilir. Yani bu nasıl bir tercih olabilir? En çok gol ilk yarı. 2.85 oran açılmış. Yani 3 oran açılmış. İşte dediğim gibi yani bunun da az da olsa analizini hafta içi oynadıkları ve deplasmana işte o seyahatler buna bağlıyorum. İki takımda da olduğu için bu seçenek. Birinde olsa böyle bir tercihe gitmezdim. O yüzden değerlendirmemi bu yönde yaptım. Diliyorsanız tabii ideal mideal değil, sisteme atın, tekli ufak misli değerlendirin ya da değerlendirmeyin. Nasıl istiyorsanız yani ben böyle bir yorumum var. Çünkü yine böyle bu maçta çok fazla goller denemesi olacak. Lyon cephesi gidecek. Ev 1.5 üstler denenecek. Yani belki bunlar olur evet ama bir tık da uzak kalabilirsiniz. Hiçbir tercih de yapmayabilirsiniz. O yüzden sizlere hatırlatmak istedim bu tercihi. Tabii sakat ve cezalı kısımlarına da bakalım. İki takımda da şöyle notlarımı almıştım çünkü önemli diyebileceğimiz, en azından vurgulayacağımız birkaç eksikler var. Denayer zaten yok sakatlığından dolayı. Diomande yok Lyon cephesinde. Boateng bu maçta yer almayacak. Yine Rennes cephesinde de Ukoçvo, Süleymane, Salin ve Bade de bu maçta yer almayacak. Diğer oyuncular önemli diyebileceğimiz Süleymane ve Bade'nin eksikliği olacak bu takımda. Şimdi geçelim bir diğer maçımıza. Udinese Roma. Ya abi şu Roma'dan ben nefret etmek durumuna geldim ya. Ya tercih gelip gelmemesi değil, getirip getirmemesi değil. Oynanan futbol. Mourinho hala Porto zamanında yaşadığı Şampiyonlar Ligi işte şampiyonluğunun Chelsea'de yakaladığı meyvelerini yiyor. Artık günümüz futboluna falan uygun değil. Yok, böyle değil. Ya bu değil. Abi geçti artık bu devirler. Yani bu futbol, bu oyun ya hiç zevk vermiyor. En son hangi maçta bu Perşembe günü konferans çıkmışsın güzel kadroyla. Yani çok rotasyonlar, aşırı rotasyonlar yapsan eyvallah diyecektim. Vitesse maçını. Adamlar ilk yarıda 5 tane pozisyon buldu kalende. Bakma 1-0 kazandığına. Kazanacaksın zaten. Bir zahmet geç turu yani. Kendi sahanda da yeneceksin yine 1-1, 1-0'la turu geçeceksin. Ama nedir ya? Bir gol de attı tamam oh mis. Çekil.
Ya abi senin kadron, kaliten buralarda böyle bu oyunu sonuç olarak ya gelir gelmez ya da ligde de aynı şekilde. Ya ben Atalanta'ya 1-0 yemiş, çok iyi oynamış. Spezia deplasmanı 1-0. Ya akıllı oyun şu bu de ne dersen de, defans futbolu de buna, işte otobüs çekme ne dersen ama izleme zevki, seyir zevki hiç hoşuma gitmiyor. Ters köşelerin gelmesi muhtemel takım. Bakın gol bahisleri. Bak alt alt at 1-0 1-0 1-0 gitti. Bu maçta Udinese 2, Roma 5 gibi bir skor olursa buna da şaşırma. Çünkü hep ters köşe, hep ters köşe, farklı bir değişik senaryolar. Bence işte teknik direktörün, yani çok egolu bir teknik direktörün bazen işte ben böyle de yaparım, böyle de oynarım ya da işte ben bunu da başarabilirim gibi fantazileriyle iddia dostu olmayan, seyir zevki olmayan bir maça, bir takıma dönüşte ne alırız derseniz de abi ben burada idealse eğer bu seçenek yani fena da durmuyor. Udinese yenilmez tercihine bir handikaptan Udinese 1.40 1.10 açılmış. Buna gideceğim. Gollere mollere hiç bulaşmam. Onu baştan söyleyeyim. Gollere girmem için işte Udinese 2-0 falan öne geçmesi lazım canlıdan ki ondan sonra artık Roma maçı kovalayacak, böyle hücum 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 o şekilde riskler alacak. Yoksa işte biliyorsun 0-0 gittiği sürece risk almasını beklediğimiz bir Roma yok ya da 1-0 Roma kazanacak gol açısından bakarsan. O yüzden tehlikeli gibi duruyor golleri. Ben böyle yorumladım. Hatta sürpriz değerlendirmesi ya da sistem kuponu atabileceğiniz bir diğer seçenek belki Udinese galibiyette olabilir. Değerlendirmelerimiz böyle. Tabii oran da arıyoruz. İşte siz bunları idealleştirebilirsiniz. Bunları yapıyorsunuz zaten. Yani birçok dostumuz bakın benim video tercihlerimde işte Union Berlin 1.90 dedik. Adam yurt dışı oranlarıyla yurt dışında yaşıyor kendisi. 1-0 çifte şansına 1.25 almış. Ona Altay maçında Altay'ın bir golü. 1.30 1.35'ten 10 almış. Abi full çektik, emeğine sağlık diyor. Misal bunun gibi. Diliyorsanız bunları zaten idealleştirebilirsiniz. Şimdi gelelim bir diğer maçımıza. Tabii yorumlamasak olmaz. Özellikle bu saatte olan maçları yorumluyorum. Torino Inter 22.45'te Serie A'da. Niye abi? Gündüz bölümünde akşamüstü akşam maçları oynanacak, bitecek. Biz yine maç takip edeceğiz ve Torino Inter maçını izleyeceğiz. En azından bu ligde işte Roma'sına, Milan'ına, osuna busuna her şeye göre bir istikrar. Yani puan kaybedecek potansiyel maçlarda puan kaybedip alması gereken maçları alan bir Inter var. Salernitana 5-0. Bunu bekliyorduk. Bu oldu, bu geldi. Milan maçı. Deplasmanda İtalya Kupası'nda falan 0-0. Olur. Kaybedebilirsin. Belki Sassuolo maçı bizi çok fazla yanıltmıştı ligde oynadı o kaybettikleri ama Sassuolo dengesizliği. Sassuolo'yu dün yorumlarken ne dedim? 2 gol Salernitana'dan yer, 5 gol de Sassuolo atar. Ya böyle bir takım çünkü. Gitti Inter'e de 2 tane attı. Yendi geldi. Yani orada Inter değil de Sassuolo dengesizliği oldu. Neyse onu geçelim. Bu maç bünyesinde bakalım. Büyük takımlara sorun çıkarabilecek potansiyel ekiplerden bir tanesi Torino'dur.
Yani hani zaten bu ligin kültürünün köklü takımlarından birini olarak bakarsak her zaman küme düştüğü sezonlarda olsun sonra geri yükseldi vesaire ama hep bir o taraftar gücünü, hep bu belki lobi gücü de buna müthiş bir Torino şeyi vardır İtalya'da yani. Tarafı, taraftarı, lobisi her şey vardır. O yüzden bir ondan yukarıdaki Sassuolo'da olsa, Bologna'da olsa, işte ne bileyim Verona'da olsa bunlardan daha derli toplu, kültürlü bir takım olduğundan dolayı mesela bir Inter'e karşı sorun çıkarma ihtimali vardır bence. Torino Milan maçı olsaydı şu an Torino galibiyeti risk atılabilir derdim ama Inter totalde şampiyonluğa ulaşabilecek bir takım bu ligde. Ve buralardan alabileceği bir puan fena durmayabilir. Aslında 3 puanlar lazım. Hani sıkışıyor artık ama dediğim gibi işte tüm bu Torino'nun da oynadığı futbolu son dönem bak 1-2 kaç maçtır, 6 maçtır mı kazanamıyor? Bu istatistikler elimizde var zaten. Bunlar var ama bakarsan bu maçların hepsinde potansiyel kazanabilecek futbolu da oynadı. Sergiledi ama biraz işte hedefsiz kalma, ne küme düşme oynuyor ne yukarı oynuyor. Biraz bunların etkisiyle bir son dönem performanssızı yaşıyorlar. Ama şundan da korkarım bak, bunu da vurgulayayım. Bir takımın üst üste 5 galibiyet alması bana bir sonraki 5 maçta galibiyet alabileceği açısından bir veri sunmuyor. Ya da bir takımın 6 maçtır galip gelememesi yine öndeki maçında galip gelememesi açısından bir veri sunmuyor. Tam tersi aslında. Böyle 5-6 maçtır galip gelemeyen, galibiyet hasreti olan takımlardan korkulmalı. Totale gelelim. Ben burada Torino alır ya da yenilmesini meşrulaştırmayacağım. Ama dikkat edilmesi yönünde tavsiyelerim olacak. Çünkü Inter'e açılan oran her ne kadar 1.50'leri 1.55'leri gör, şu anda hatta 1.58 mi bu oran? Evet, notlarıma farklı almışım. 1.58 olmuş. Bunları görse de yani zorlanabileceği bir deplasman olarak görüyorum ve şöyle bir tavsiyem olacak. 2-3 gol bandı. Bakın 1.81'de bunun oranı var. Niye derseniz Atanın tutabileceği bir oyun olarak bekliyorum. Mesela Inter 1-0 attı. Uzun süre 1-0 gidebilir. Sonlara doğru 2-0'la çözülebilir maç. Ya da böyle Torino bir gol attı. 1-1'de ya da maksimum 2-1 Inter galibiyetiyle sonuçlanabilecek maç gibi duruyor. Öyle attıktan sonra Inter'in sürekli hücum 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 ya da aynı şekilde zaten Torino'dan beklemiyoruz onu attıktan sonra hücum öyle değil. Yani bir yerde kilitlenebilecek maç gibi de olabileceğinden dolayı oran risk açısından 2-3 gol denemesi olabilir gibi bir tercihim var. Diliyorsanız bu maçı da böyle değerlendirebilirsiniz diyelim. Şimdi yorumlarımızı yaptık maçlarla alakalı uyarılarımızı ve söylemlerimizi tekrar şöyle beyinler konusunda hatırlatalım diyorum. Şimdi arkadaşlar kupon tavsiyeleri olarak ya da kupon tavsiyesi açısından biz yine 1.5 üst kuponumuzu işte tek maç değerlendirilecek maçları katıl gruplarımızda paylaşımlarını yapacağız. Son dakika gelişmelerini göz önünde bulundurup zaten öğle saatlerinde geldik. Yaklaşık yarım saat bir saat içerisinde halletmiş oluruz. Ama ya şöyle bakıyorum aslında Fiorentina galibiyeti ele alınabilir. Leverkusen değerlendirilebilir. Bakın bunlar Ya da işte idealleştirebilirsiniz Alanya Fenerbahçe'de. Ya idealleştirme açısından da şöyle oluyor. Aslında bakın mesela bir Torino Inter 2-3 golü yorumladıysak 1.5 üst değil. 1.5 üstü başka maçlarda aranabilir. Çünkü bu maçların 0-0 ya da 1-0'da kalma ihtimalleri var. Biz burada 2-3 golü orana göre 1.80'lerden 1.90'lardan. Çünkü bir bakıma 2-3 gol diyoruz, 1.5 üst de demiyoruz mesela. Çok gol olmaz seçeneği de var bunun arasında. Yani 3.5 alt, 3.5 üstte de gitmez tercihi var aslında bunda. O yüzden diyorum her maçın kendi arası açısından riski farklıdır diye. Böyle değerlendirmeler yapmanız lazım. Çünkü bazı arkadaşlar abi sen 2-3 gol dedin 1.5 üst dedim olmadı, ah be yeni değerlendiriyor. Ya değil. Ben orada onun riskine gittim. Ama bazı maçı da alıyoruz 1.5 üst kupon diyoruz. Bak istatistiğine bakarsan 6-18 herhalde yani üçlü üçlü yaptığımız 27 maçta falan 24 gibi isabet yakaladık. O 1.5 işi farklı. Şimdi böyle yorumladık. Bunları tabii idealleştireceğiz. Farklı maçları da ele alacağız. O şekilde tavsiyelerimiz olacak ama analizini ve yorumumuzu yaptığımız şekilde tavsiye ettiğimiz oranlarla sistem kuponu yaparsın. 1.80'lik, 1.90'lık ya da tekli tekli bu oranları değerlendirebilirsin. Ya da ideal oranları birleştirip kendi kuponunu oluşturabilirsin. 1.40 da bana yeter diyorsan o maçları da öyle değerlendirebilirsin. Bizden tavsiyeler, sizden değerlendirmesi diyelim. Umarım şanslı, güzel, direklere takılmadığımız, varların çok maçlarımıza müdahale etmediği, ettiği zaman da lehimize olabilecek tercihlerle bir pazar geçirebiliriz. Klasik performanslar sergilediğimiz geçen pazar biliyorsunuz. Yine katıl grubumuzda, kasa yönetimi misli katıl grubumuzda full çektiğimiz bir gün olmuştu. Yine öyle bir günü geride bırakmak umuduyla ve ümidiyle diyelim. Her şeyden önemlisinin sağlık olduğunu hiçbir zaman unutmuyoruz. Kendimizi yoracak, üzecek bütçelere tabii ki de değerlendirmiyoruz. Ama son kararları da size bırakıyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.